Ha bu mu şimdi aldı yılın oyununu?
Hı.
Ha bu.
Evet.
Wukong falan değil.
Güzel ama niye öyle diyorsun?
Yani o metafor falan da değil.
Hayır.
Ha millet birbirine girdi ya. FF alacak, yok metafor alacak. Hani Astrobot hiç yok diyor ortalıklarda.
Aslında vardı hep. Ama sende yoktu.
Bu aldı eminiz yani.
Evet.
Biz direkt duyurulacak oyunlara mı geçsek, ne yapsak?
Game Awards ödülleri açıklandı ama çok da umurumuzda değil. Çünkü artık bunun bir düzmeceden ibaret olduğunu biliyoruz. Birçok sene yapıldığı gibi bu sene de çok saçma sapan ödüller dağıtıldı. Bazıları hariç. Bunlardan çok bahsetmeye gerek yok değil mi?
Yok yok, sadece bir iki tanesini söyleyeceğiz de. Hani yılın oyunu Astrobot olmuş. Ya şimdi Astrobot güzel oyun Allah aşkına. Kötü değil. Listeye baktığın zaman işte Wukong var orada. Elden Ring'in güzel bir DLC'si var. Geliştirme paketi var. Metafor var. Hani ben oynamadım ama oyun dünyasını bayağı bir çalkaladı. Bunların arasından Astrobot'un çıkması, sana bir şey söyleyeyim mi? Ha bu Çinliler ikinci koronayı patlatsa haklı şimdi Allah aşkına.
Haklılar tabii ki. Yani ama Astrobot da neden aldı diye ben de şey yapmam. Çok da yadırgamam. Güzel oyundu gerçekten.
En iyi hikaye anlatımını Metafor'a vermişler.
Metafor vermiş. Kalbi kırılmasın. En iyi aksiyon oyunu da Wukong'a vermişler. Bir şaşırdım ben açıkçası. Yani hiçbir ödül almasını beklemiyordum Wukong'un Çin lobisi yüzünden ama enteresan.
Yani sanat yönetimini Astrobot alabilir, tamam. Elden Ring'e zaten çok ödül vermiştik zamanında. Biraz da Sony'ye mi verelim demişler acaba? Öyle bir şey olmuş olabilir.
Olabilir. Çok karıştırmayalım.
Burada bence aldığı ödülü sonuna kadar hak eden tek bir dal varsa o da en iyi ses tasarımı. O da Hellblade'e gitmiş ki hakikaten çok güzel bir ses tasarımı vardı.
Diğer adaylar zaten hani niye burada var? Çok tartışmalı <laughs> birazcık da.
En iyi performans da yani oyuncu performansı da yine Hellblade 2'ye gitmiş ki bu da bence doğru ve çok güzeldi.
Melina abla zaten burada döktürmüştü yani.
Çok güzeldi. Burada bir sürpriz çıkış da Balto'dan geldi. Bu yılın en çok konuşulan, en çok oynanan oyunlardan biri oldu. Hiç beklenmedik bir anda çıkıp ortalığı kasıp kavurdu. Doğru tercihlerden bir tanesi de bu ödüldü bence.
Evet, 3 tane ödül aldı. En iyi bağımsız oyun, en iyi çıkış yapan bağımsız oyun, bir de en iyi mobil oyun ödülünü aldı.
Ödüller için daha fazla bir şey söylemeye gerek yok. Zaten bunlar bile yeterliydi. Bence direkt duyurulan oyunlara geçelim ki bence törenin en önemli noktası buydu bana göre.
Evet, yine her sene olduğu gibi bu sene de bir Half-Life 3 bekledik ama maalesef gelmedi.
Bu konuda ben ufak bir yorumda bulunmak istiyorum. Telefonla görüşmemizde bunu sana söylemiştim. Burada da tekrar etmek istiyorum. Half-Life 3 bu sene çıkıyor olsaydı bile, fragmanı tanıtımı duyurulacak olsaydı bile burada olmazdı o. Yani bana göre Valve kesinlikle ve kesinlikle kendi oyununu bu gibi yerde duyurmaz. Bu saatten sonra özellikle. Ondan dolayı bu gibi beklentilerin içerisine girmek hayal kırıklığı yaratmaktan başka hiçbir şey değildir.
Ya en son Half-Life 2'yi öyle duyurmuşlardı. Tabii o zamanlar bu kadar güçlü değildi ama insan bir umuyor yani, bekliyor yani. Nasıl her Sony etkinliğinde Bloodborne'un PC'ye gelmesini bekler gibi burada da bir Half-Life 3 bekliyoruz.
<laughs> Evet.
O yüzden normal yani.
Ama sıkıntı yok. Sony Bloodborne'u çıkartmasa da Last of Us Part 2 Remaster olarak PC'ye çıkacağını duyurdu. Hemen buradan oraya bağlayalım o zaman.
Nerede kaldı demiştik biz de, geldi sonunda.
Evet.
<laughs>
Bununla beraber yine PC'ye çıkacak olan oyunlardan bir tanesi de FF'in Rebirth'ü geliyor. Onu da bir duyuralım. Ve artık oyun içinde oyun yapan Joseph abinin yeni oyunu Split Fiction'a geçmemiz lazım. Bana göre törenin tek kurtarıcı oyunu buydu.
Öyle demeyelim de kurtarıcılarından ve güzel görsel şölen yaşatan oyunlarından bir tanesiydi bence.
Bana göre. Ya şunu ben söyleyebilirim ama o zaman rahat bir şekilde 2025'in en iyi oyun ödülü şimdiden bu oyunadır. Benim için en azından.
Abi yine split screen oynayabileceğiniz, arkadaşınızla, eşinizle, dostunuzla oynayabileceğiniz harika bir oyun geliyor ya.
Oyunu yapan adam Joseph. Joseph bu oyun dünyasının en özgün, en yetenekli, en cesur isimlerinden bir tanesi. Benim tek merak ettiğim şey şu. A Way Out'la It Takes Two arasında bir devrim var.
Evet.
Grafiksel anlamda, mekanik anlamda, tasarım noktasında her anlamda bir devrim vardı. It Takes Two ile bu oyun arasında nasıl bir fark olacak çok merak ediyorum. Hem mekaniksel anlamda hem tasarım anlamda. Tasarımı şöyle kurtarmış belli yani oyun içerisinde oyun konseptiyle bunu kurtarmış. Farklı farklı dünyalara gidip geleceğiz. Kabul ama mekanik olarak neler eklenebilecek merak ediyorum. Bu da artık Joseph'in hayal gücüne kalmış bir şey.
Bence yine çok yaratıcı, her bölümde farklı mekanikle karşılaşacağımız bir oyun bizleri bekliyor.
Kesin.
Çıktığı ilk gün seninle birlikte bunu oturup oynamak istiyorum.
Kesin. Direkt alıyoruz, oynuyoruz. Bu arada şunu söyleyeyim. It Takes Two'da da bu vardı. Bir kişinin bu oyunu alması yeterli olacak. Diğer oynayacak olan arkadaşı davetiyle bu oyunu oynayabilecek. Bu özellik de yine mevcut bu oyunda.
Çok güzel bir şey. Dolayısıyla Joseph abimizi bir kez daha yanaklarından öpüyoruz buradan. <laughs>
Bundan sonraki oyunları hızlı hızlı anlatalım ve geçelim.
Ama bu oyunu biraz yavaş anlatalım.
Ya bence çok uzatmaya gerek yok. Çok fazla bir şey göstermediler çünkü.
Tamam. Çok güzel bir oyunla karşı karşıyayız. Naughty Dog'un biraz kalıbının dışına çıktığı bir oyun bence bu.
Bilemiyorum çok güzel olup olmadığını. Bir şeyler daha görünce anlayacağız.
Yine hikaye ön planda olacak. Güzel bir anlatıma sahip olduğunu hissettim ben orada. Ve
Bilim kurgu temalı uzay atmosferinde geçen bir oyun belli ki.
çok güzel reklamlar, göndermeler vardı.
Ya Sony oyunu olduğu için normaldir.
Normal. Benim çok hoşuma gitti teması. İnşallah oynanış olarak da çok güzel bir oyun bizi bekliyor diye düşünüyorum.
Ben hiçbir yorum yapamıyorum. Biraz daha bir şeyler görmemiz gerekiyor gibi geliyor benim için.
Tabii ki şu an çok daha erken, göreceğiz, bakacağız, hissedeceğiz.
Yeni bir şeyler gördüğümüz oyunlardan bir tanesi Mafia 4'ün yeni bir fragmanı çıktı. Burada bir şeyler konuşabiliriz. 1900 yıllarına ait Sicilya dönemini anlatan çok güzel bir fragman yayınlandı. Hangar'ın yapmış olduğu rezaleti toparlayacak gibime geliyor. Hem atmosferiyle hem de içeriğiyle bunu hissettirecek bize. Özellikle 1900'lü yılların mafyasını güzel yansıtmışlar gibime geliyor. Hikaye noktası da başarılı olacak. Oynanış da büyük bir ihtimal iyidir diye tahmin ediyorum.
Benim çok hoşuma gitti. Atmosferi gerçekten sonuna kadar yaşatmış. Tabii ki bir fragman izlediğimiz için, oynanış görüntüleri olmadığı için net bir şey söyleyemiyorum.
Hı hı.
Ama karakter de benim çok hoşuma gitti bu arada. Güzel bir çizmişler.
Evet. Yani Mafya 3'ten sonra bu bize mükemmel bir mükafat gibi geliyor yani.
Özüne dönmüş gibi gözüküyor.
Hı hı.
İnşallah keyifli dakikalar bizi bekliyor.
Tek yapmaması gereken şey gereksiz bir açık dünya oyunu. Açık dünya olabilirsin ama devasa bir açık dünya Mafya oyunun temasına hiçbir zaman uygun olmadı, olmaz da yani.
Yüzeysel. Yok. Yakışmaz.
Bana göre, kendi fikrim tabii ki. Ne olduğunu anlamadığım oyunlardan bir tanesi Elden Ring'in bir spin-off oyunu var. Co-op oynanıyor, o belli. 3 kişiye kadar Bir şey ortada yokken böyle bir şeyin çıkıyor olması enteresan bir şey.
Çok güzel. Geçenlerde de hatta şey dediler ya, From Software Elden Ring IP'si bitmiştir. Artık önümüzdeki maçlara bakacağız diye bir açıklama da yaptı hatta yani.
Evet.
Hemen bunun ardından bir iki hafta sonra böyle bir şeyin çıkması da enteresan oldu benim için yani.
Tüm platformlara da çıkacakmış oyun. Çıkınca bakarız artık nasıl bir şey olduğuna.
Ucuz olursa oynarız birlikte yani.
Ha, co-op olarak oynarız evet. Anca oynarız zaten gibime geliyor.
<laughs> Öyle.
Witcher 4 sonunda duyuruldu. Burada söyleyebileceğimiz çok fazla bir şey yok. Zaten Witcher 3 güzel bir oyundu. Witcher 4 de hakeza bunun gibi güzel bir oyun olacaktır. Yine ilk çıktığı zamanlar performans ve bug'ları muhakkak olacaktır. Bunu açıkça söyleyebilirim. Hiç şüphe etmeyin bundan. Sadece burada şunu söylemem gerekir. Ciri'yi ben beğenmedim. Şöyle beğenmedim. Ciri Witcher 3'te çok başka bir kızdı yani. Çok hanım hanım, çok efendi.
Burada büyümüş.
Çok güzel. Burada çok milf yapmışlar kadına. Çok olgunlaştırmışlar. Ama oynanış noktasında ben Witcher 3'te de çok kısa bir sekans oynayabiliyorduk Ciri'yi. Orada çok ayıla bayıla oynamıştım. Geralt'tan çok daha fazla sevmiştim. Şimdi mesela Geralt yok şu falan diye tartışmalar var ama bence Ciri'nin oynanışı Witcher 3'te de çok iyiydi. Witcher 4'te de çok iyi olacak. Çünkü Ciri özel bir karakter. Geralt gibi değil. Geralt kendini geliştirerek o hale gelmiş. Ama Ciri'nin doğasında bir güç var. O gücü biz sonuna kadar kullanacağız gibime geliyor.
Yani bu konuda çok bir şey söyleyemeyeceğim. Çünkü Witcher 3'ü ben çok sevmedim.
Uzaksın biliyorum.
Çünkü bana RPG oyunları çok böyle şey yapmıyor biliyorsunuz.
Hı hı. Ben oynamış bitirmiş olarak rahatlıkla söyleyebilirim bunu.
Ama benim de hani böyle gözüme çarpan bir şey oturtamadım yani.
Geralt'tan sonra Ciri biraz sırıtıyor. Ama Ciri'nin oynanışını bilsen, yani Ciri çok akıcı bir karakterdi Witcher 3'te. Hani Geralt gibi değildi.
Göreceğiz.
Eğer o akıcılığı korursalar bence çok güzel olur. Diğer oyuna geçelim. Ninja Gaiden'in yeni oyunu geliyor. Hiç merak etmediğim oyunlardan biri ama eskisi mazisi olan oyunlardan biriydi.
Benim dikkatim bile çekmedi ya, o kadar söyleyeyim.
Bayağı old school'lara hitap eden bir oyun. En azından buraya listeye alalım dedik. Şimdi ise Joseph abiden sonra belli ki bir şeyler hareketlenmeye başlandı diyoruz. Neden diyoruz? Çünkü Stage Fright diye bir oyun gözüme çarptı bu duyuruda.
Evet.
Çoğu insanın gözünden kaçmış ama bu oyun yine bölünebilir ekranda, split ekranda oynayabildiğimiz, co-op oynayabildiğimiz bir macera oyunu. Ve tasarımına ben bayıldım.
Kesinlikle oynamamız gereken oyunlardan bir tanesi.
Oyunlardan biri. Yani oynayacağız, inceleyeceğiz, öveceğiz yani belli ki. Çünkü ben bu tür oyunları çok seviyorum. Bu tasarımları çok seviyorum.
Ben de. Çok fazla yok, yapılmıyor yani bu tarz oyunlar.
Evet, halbuki yapılması gerekiyor. Eksiklik de var bu alanda.
Var ama insanlar daha kolay satış oranını yakalayabileceği, tutacak oyunlar yapmaya çalışıyorlar. Ki It Takes Two bayağı satan oyunlardan bir tanesiydi.
Evet. Ben ama merak ediyorum. Kesinlikle takibime aldığım oyunlardan biriydi. Yine takibime aldığım ama sonrasından vazgeçtiğim oyunlardan bir tanesi Rematch.
Neden vazgeçtin?
Şundan dolayı Rematch'ın fragmanına ilk başladığım anda aha dedim, fantastik bir futbol oyunu geliyor. Aklıma direkt Goal 3 geldi abi.
Ya.
Goal 3'teki o geçenlerde konuşuyorduk hatta, retro incelemesini de yapacağız.
Oturduk yarım saat izledik anasını.
Retro incelemesini kesinlikle yapacağız bu kanalda. Olması gerektiğini düşünüyorum.
Goal 3 tarzı bir oyun bekliyordum ben. Biraz daha fantastik olacak, özel yeteneklerimiz olacak, özel vuruşlarımız olacak, fileleri yırtacağız, adamları uçuracağız. Çünkü bu oyunda gördüğüm kadarıyla taç, faul herhangi bir şey yok. Şimdi böyle fantastik bir oyun biraz sade geldi bana.
Evet, öyle bir şey. Evet. Hani böyle birazcık daha bunu animasyonlarla geliştirip böyle farklı hareketler olsa daha güzel olurdu.
Çünkü öyle girdi konsepti.
Buradaki en dikkat çeken detay arada mekan değişiyor.
Yani gol attıkça mekan değişiyor.
Oynadığın mekan değişiyor.
Tek fantastik şey buysa acı değil yani.
Çok da fantastik değil yani.
Yani bir fileyi yırtamıyorsan böyle bir fantastik oyununda yani arcade futbol oyunu olmuş bu. Gerek yok bence. Şimdiki oyunumuz Shadow Labyrinth diye bir oyun. Bandai Namco'nun oyunu. Oyunun ana karakteri Pac-Man.
<laughs> Pac-Man mi yoksa Pac-Man'e benziyor mu?
Pac-Man abi. Yani bu Pac-Man. İçine 3 harfli kaçmış. Değişik bir Pac-Man olmuş. Yani beni pek Pac-Man'di yani açıkçası.
Ne?
Platform oyunu seven bir adam. Hani şeyi oturtturamadım kafamda. Pac-Man'in böyle bir karaktere bürünmesini oturtturamadım. Hani çok mu ihtiyaç vardı böyle bir karaktere?
Enteresan.
Başka karakter mi yoktu da? Bir de Pac-Man'le bir platform oyunu ne kadar birleştirebilirsin? Bunu da artık oynamadan söylemek zor gibime geliyor.
Bakacağız. Meraklısı seveni çok olan oyunlardan bir tanesi de Borderlands 4. Bunun da son oyunu 2025 yılında bizlerde olacak.
Hı hı. Looter shooter oyunlarını sevenler için güzel bir oyun yani.
Sevenler için güzel bir haber oldu.
Kesinlikle katılıyorum. Bize çok hitap etmediğinde altını çiziyoruz. Yakuza oyununun geliştiricisi olan firma Sifu tarzı bir dövüş odaklı bir oyun fragmanı yayınladı.
Yani
İlginç, güzele benziyor. Yine beat 'em up tarzında olacak gibi duruyor. Dikkatimi çekti. Yeni bir oynanış fragmanı gördükten sonra daha rahat konuşabiliriz.
yine uzak doğudan gidiyoruz. Onimusha Way of the Sword.
Bu oyun benim kesinlikle oynamak istediğim oyunlardan biri. Neden? Uzak Doğu var. Evet.
Fetiş.
Ve samuray teması var oyunda. Oynanışı da güzel duruyor, tok duruyor. Benim dikkatimi çekti. Daha öncesinde de görmüştüm ben bu oyunu zaten. Burada da ayrıyetten özel bir oynanış fragmanı yayınlamışlar.
Fragmanı koyma lütfen.
Ha, Capcom diyorsun.
<laughs> Capcom varsa telif yeriz.
Evet, evet. Artık yapmaz diye düşünüyorum. Bir kere daha deneyeceğim şansımı. Benim listeme aldığım oyunlardan biri oldu bu oyun.
Güzel, keyifli bir oyuna benziyor ama daha çok erken hani bir şey söylemek için.
Hı hı. Yani aksiyon rol yapma macera oyunu olacak. Bol karakterimizi geliştireceğiz belli ki.
Göreceğiz.
Geliştirdikçe oynarız.
Bir de son olarak DLC paketimiz var.
Hı hı.
Dying Light'ın. İlk oyunda oynayabildiğimiz karakterleri eklemişler oyuna. Farklı.
Yani çok fazla bir şey söylemeye gerek yok. Yani platform türünde güzel bir oyunu. Şöyle platform türünde yani açık dünya platform oyunlar arasında.
Evet, ya platforming öğelerini sonuna kadar kullanabildiğin ve keyifle kullanabildiğin oyunlardan bir tanesi.
Ha, çok yoğun. Çok yoğun. Korku, zombi temalı bir oyundu zaten. Güzeldi. Birinci oyun da güzeldi. İkinci oyun da güzeldi. Güzel bir geliştirme paketi olmuş bence yani.
2025 yılında da güzel oyunlarla buluşacağımızın bir göstergesidir bence bu.
Hı hı.
Tabii ki daha da fazla oyun duyurulacaktır diye düşünüyorum. Ödül töreni hariç bence keyifli tanıtımlar yapıldı. O yüzden ben memnun kaldım.
Evet. Bir 2024 oyunları videosu yapmamız gerekmez mi sence? Çünkü 2024 çok böyle yavan geçti gibi duruyor ama halbuki arkaya dönüp baktığımızda çok fazla oyun vardı.
Çok oyun vardı, evet.
Bence bunu bir değerlendirelim ya bir videoda.
Olabilir de olmayabilir.
Çok.
Ocağın ilk haftası bakalım.
Ocağın ilk haftası.
Evet.
İyi o zaman. Unutmayın ki oyunlar özel bir nesnedir.
Kişiden kişiye farklılık göstermesi de gayet doğaldır.
Bir sonraki sohbetimizde görüşünceye kadar oyunla kalın.
Oyunla kalın.